Merhaba sevgili arkadaşlar, Startfen Akademi YouTube kanalındayız. Ben İdris Hoca. Bu videoda sınava 6 ay kala neler yapacağız? Ne yapmamız gerekir? Süreci nasıl değerlendirmemiz gerekir? Biliyorum birçoğunuz bu konu hakkında böyle fikirleriniz, bilgileriniz böyle karma karışık olmuş. İşte biz bu videoda bu zihninizi aydınlığa kavuşturmak için size bir pusula niteliğinde bir video çektik sevgili dostlarım. Mesela ilk öncelikle ne yapacağız arkadaşlar? Biz bu 6 aylık süreç başlamışken hedefimiz belli mi? Bak, hedef çok önemli. Hedefin İstanbul Erkek Lisesi'ne mi gitmek, Galatasaray Lisesi'ne mi gitmek, Kabataş'a mı gitmek veya %1'lik dilime mi girmek, %3, %5, %10'luk dilime mi girmek? Hocam ben memleketimdeki herhangi bir fen lisesine veya iyi bir liseye gidiyorum. Bu hedeflerinizin bir kere belli olması lazım sevgili arkadaşlar. Çünkü bu hedef belirleme o hedefe koşmamız açısından bizim için önemlidir. Fakat bu hedef belirlemede arkadaşlar ben sizlere önemli bir şey söylemek istiyorum. Şimdi diyelim ki senin hedefin atıyorum mesela %5'lik bir dilime girmek, tamam mı? Senin hedefin %5'lik bir dilime girmekse o zaman şöyle yap. De ki ben %3'lük dilime girmek istiyorum. Bak bu neye benziyor biliyor musun? Diyelim ki sınava çalışıyorsun. Diyorsun ki ya işte 80 alsam yeter. Yazılıdan 80 alsam yeter diyorsun. 80'e göre çalışıyorsun. 80'e göre çalışınca ne oluyor? Sınava giriyorsun, 60 alıyorsun. Ama desen ki ben 100'e göre çalışacağım dediğin zaman 100'e göre çalışırsın. Hedefim 100 almak dersin, anladın mı? Hedef bu olduğu için sınava girince en kötü 80 alırsın. Çünkü o hedefine göre, yükselttiğin çıtaya göre sevgili dostum senin potansiyelin, gayretin, o derse olan aşkın artacak ve daha çok mücadeleci ruhunu ortaya çıkaracaksın. Bunlar bizim için önemli. Önemli olan neymiş arkadaşlar? Birinci olarak hedefimizin belli olması. Ayrıca arkadaşlar plan yapmamız lazım. Mesela nasıl çalışmam lazım? Sınava çok var demeyin arkadaşlar. Sınava çok yok. 6 ay değil mi? Bakın emin olun bir bakacaksın ki bir haftamız kalmış. O bir haftada bir bakacaksın sınava gireceksin. Yani böyle süreç su gibi akıp gidiyor. 6 ay var deyip böyle geriye yaslanmayalım arkadaşlar. Üzerimize düşen bir gayret var. Üzerimize düşen bir sorumluluk var ve biz bu sorumluluğu en güzel şekilde yapmak zorundayız. Tamam mı? O nedenle arkadaşlar hangi konularda eksiğimiz var? Türkçe'de hangi eksiğimiz var? Matematikte hangi eksiğimiz var? Fende, inkılapta, din kültürü hangi eksiğimiz varsa öncelikle bunları belirleyelim. Ki geçmiş 6 aylık süreç içerisinde, yani sene başından günümüze kadar gelen süreç içerisinde arkadaşlar bir konu eksiğimiz olmasın. Yeter mi konu eksiğimizin olmaması? Hayır. O konuyla ilgili soruların da çözülmesi lazım. Yeter mi soruların çözülmesi? Hayır. Soruları çözeceksin ve bu konuyu anladığına emin olacaksın. Diyeceksin ki ben mesela atıyorum Türkçe'de fiilimsi artık bitirdim. Ben cümlenin ögelerini artık bitirdim. Anladın mı? Bunları böyle kendini ikna edecek. Peki hocam yani bitirdim de yani bitirdimin ölçütü ne? Nasıl bitirdim diyeceğim. Ben mesela çalışıyorum. Kendim denemelere giriyorum. Denemelerde gayet güzel de yapıyorum ama hala içimde böyle bir bitirdim gibi bir duygu yok hocam. Ne yapmam lazım? Sevgili arkadaşlar kuralımız belli. Mesela 20 soru mu çözüyorsun? 20 sorunun %70'i doğruysa Sen bu konuyu tamamdır. Soru çözerek pekiştirebilirsin. Anladın mı? Hedefiniz %70 olsun. 100 soru mu çözdün? 70 soru mu doğru 100 soruda? 70 soru doğru değil mi? Heh, tamam güzel. Artık konuya bakmana gerek yok. Soru çözerek pekiştirebilirsin sevgili dostum. Tamam, burada senin eksiğin nedir? Soru tarzlarına hakim olmak. Biraz daha böyle uyanık olmak. Anladın mı? Buraları böyle değerlendireceksin, şekillendireceksin ve bu şekilde ilerleyeceksin. Konu eksiklerini bitireceksin ve önümüzdeki süreç içerisinde değil mi? LGS 6 ay kala hangi konuları çalışmam lazım? Bunların planını yapacaksın sevgili dostum. Bu planlar seni ne yapacak biliyor musun? Gerçekten hedefine kitleyecek. Amacına kitleyecek. Öyle bir güzel neticeler alacaksın ki bu planlamalarla. Sen diyeceksin ki Allah'ım keşke geçen 6 ayı da ben böyle yapsaydım diyeceksin. O yüzden arkadaşlar ne yapıyoruz? Kesinlikle güzel bir plan yapıyoruz. Bu bizim için önemli. Bir de bizim için önemli olan bir kural var sevgili arkadaşlar. Deneme sınavları. Bak, deneme sınavları asla ihmal edilmeyecek derecede önemlidir. Deneme sınavlarına giriyoruz. Mesela hocam ben işte kurs merkezine gidiyorum. Tamam mı? Atıyorum mesela. Kurs merkezine bize deneme yapıyorlar. Yeter mi? Yetmez. Ne yapacaksın biliyor musun? Başka kurs merkezlerine gidiyorsun. O kurs merkezlerinin deneme kulüplerine katılıyorsun. Tamam mı? Mesela adam almış. Diyor ki öğrenci gelsin diyor benim denemelerime katılsın. Gireceksin o denemelerde sevgili dostum kendini deneyeceksin. Anlatabildim mi? Farklı öğrencilerle kendini yarıştıracaksın. Online denemeler var. Bunlara katılacaksın. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bu sene sizin seneniz. Emin olun aileniz sizin için en büyük fedakarlığı yapmaya hazırdır. Sizin de yapmanız gereken o fedakarlığa karşı bir cevap vermek. Bu cevap neyle olur arkadaşlar? Sizin verdiğiniz emekle ve LGS sürecinde yaptığınız mücadeleyle olur. Burada sizin mücadeleniz kıymetli sevgili arkadaşlar. Asla unutmayın. Bu mücadeleden biri de arkadaşlar emin olun denemelere girmek ve bu süreci çok güzel değerlendirmektir arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Ayrıca bir de bir şey söylemek istiyorum. Mesela denemeye girdin, tamam. Denemede çözemediğin sorular oldu veya çözdüğün sorular oldu veya çok güzel bulduğun soru tipleri oldu, tamam mı? Bunu çözüp atma. Bak ben mesela ne yapıyordum biliyor musunuz? Böyle bir annem babam bir ütü almıştı, tamam mı? Ütünün bir kutusu vardı. Böyle mesela sevdiğim soruları, gerçekten böyle çok güzel hoşuma giden soruları böyle kesiyordum, ütü kutusuna atıyordum. Ütünün kutusuna atıyordum mesela. Böyle orada bayağı bir soru birikmişti. Sonra LGS'ye böyle bir ay falan kala tekrar alıp o soru tarzlarına bakmıştım mesela. Çok etkili olmuştu arkadaşlar. Çünkü iyi soru, kaliteli soru tarzlarını bulamıyorsunuz sevgili dostlarım. O nedenle ne yapmamız lazım arkadaşlar? Güzel soruları, önemsediğimiz soruları ve önemsediğimiz konularla ilgili arkadaşlar bilgileri veya notları kesinlikle tutalım. Bunları bir köşeye koyalım. Dönem dönem dönüp bunlara bir bakalım. Neymiş bu, tekrar hatırlayalım. Bu soru tarzı nasılmış? Mesela örnek vereyim. Burada tabii ki birazcık bizi zorlayan şeylerden bir tanesi arkadaşlar Türkçedeki sözcükte anlam, değil mi? Yani 1000 tane, 3000 tane işte atasözü var atıyorum mesela. Veya işte 20.000 tane kelime var Türkçe'de atıyorum mesela. Şimdi bunların hepsini ezberlemeniz mümkün olmayacaktır arkadaşlar. Ne yapacağız? Bu tarz soruları gördük ve dikkatimizi çekti. Hemen alacağız onu. Ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Alacağız, keseceğiz, koyacağız. İlerleyen süreçte tekrar çıkarıp bakacağız. Anladın mı? Notlarımızı bu şekilde daha da sağlam hale getireceğiz. Böylece bilgimiz daha da pekişecek sevgili arkadaşlar. Ha ben ütü kutusuna koydum. Sen ne yaparsın? Bir kavanoza koyarsın yani, anladın mı? Bunları böyle değerlendirmenizde fayda var diyorum sevgili arkadaşlar. Ayrıca bak şu da önemli. Geri bildirim almaya önem gösterin. Mesela kurs merkezinde rehber öğretmen Öğretmenleriniz var değil mi? Rehber öğretmenlerinizle kesinlikle içli dışlı olun. Gidin hocanızın yanına, hocam işte ben nasıl yapayım, nasıl edeyim? Onlar bu işte alanda uzmanlar sevgili arkadaşlar. O uzmanlardan mutlaka bilgi isteyin. Onlardan bilgi alın. Onlardan geri bildirim alın. Denemenin sonucunu götür öğretmenine göster. Öğretmenim işte mesela rehber öğretmene göster. Rehber öğretmene de ki hocam de bu deneme sonucu nasıl? Bir sonraki denemeni getir, yine ona ver. O yine de kalksın, sonuçlarını tutsun. Anladın mı? Böyle bir süreç içerisinde tutsun. Sonra senin gelişimini adeta sana bir grafik çizelge gibi bak yükselmişsin, düşmüşsün, şu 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 konularda yükseldin, şu konularda düştün filan. Bu tarz konularda sana bilgi vermesini sağla. Aynı zamanda öğretmenlerinle, branş öğretmenlerinin yanına git. Öğretmenim de ben bu konuda böyle böyle eksiğim var. Şunu şöyle yapsam olur mu veya nasıl yapmam lazım? Kesinlikle arkadaşlar profesyonel destek almanızı istiyorum sizden. Bakın bu bizim için çok önemli. Sizin LGS'niz bir tane arkadaşlar. Bir kere girme hakkınız var. O nedenle ne yapmanız lazım sevgili dostlarım? Hiç risk almadan en güzel profesyonel bir destekle süreci sonuçlandırmanız lazım. Bu bizim için nedir arkadaşlar? Hayati bir öneme sahiptir. Ayrıca bunun yanında bir de arkadaşlar şuna dikkat etmeniz lazım. Sağlıklı yaşam bizim için önemli. Bak şimdi şöyle düşün. Sen eğer ki böyle gerçekten sağlığına dikkat etmezsen, uyku düzenine dikkat etmezsen, ne bileyim Allah korusun bir hasta olursan var ya, o hasta olma sürecinde diyelim ki 3 gün bir hafta geride kalsan emin ol arkadaşların çok ileriye gidecektir. Düşünsene o 3 günün açığını kapatacaksın. Arkadaşların ne kadar ilerlediler bir de o açığı kapatacaksın. Ne olacak? Gerçekten çok sıkı bir süreç olacak senin için. Bak ben mesela Türkçe öğretmeniyim. Geçen sene bir öğrencim vardı. Ben işte o ara biz cümlenin ögelerine geçmiştik. O arada çocuk hasta oldu, tamam mı? Çocuk hasta oldu. Sonra biz cümlenin ögelerini işledik filan, bitirdik. Böyle bir 3-5 gün filan hasta oldu çocuk. Gelemedi okula. Cümlenin ögeleri bitti, sonra çocuk geldi, biz soru çözüyoruz artık. Sürekli soru çözüyoruz. Çocuk geldi, hocam dedi ben nasıl yapacağım ya filan dedi. Tamam dedim, ben sana yardımcı olacağım dedim. Ama tabii o süreçte müsait de olamadım. Neyse çocuk böyle bir ay boyunca bu konuyu öğrenemedi. En son çektim köşeye, çocuk da yani çalışkan bir çocuk. Çektim bir köşeye, dedim ki gel dedim, sen emek veriyorsun, emeğin boşa gitmesin dedim. Çektim onu köşeye, oturdum ona 2 gün boyunca, yani belli zaman aralıklarla. Ona ben cümlenin ögelerini anlattım, sonra arkadaşlarına yetişti. Ben hadi anlattım ama anlatmayan öğretmen de olabilir, müsait olamayabilir veya farklı nedenlerden dolayı olabilir yani. Veya sen müsait olamayabilirsin, anladın mı? Yani denk gelmez yani. Bu durumda ne olur? O konuda geride kalırsın. Ha ne yapmamız lazım? Sağlığımıza dikkat etmemiz lazım. Bak burası çok önemli arkadaşlar. Sağlığımıza dikkat edeceğiz. Uyku düzenimize dikkat edeceğiz. Sağlıklı bir yaşamı kendimize rehber edineceğiz. Size şunu demiyorum. İşte sağlıklı yaşam, hadi kalk yoga yap, böyle bir şey demiyorum tabii. Ne yapmanız lazım? Asgari düzeyde arkadaşlar. Kahvaltı yapmadan çıkmayacaksın mesela. Tamam mı? Uykunu iyi almadan çıkmayacaksın yani. Tabii uykunu iyi almayacak. Hocam uykumu almadım. 10'da gideceğim okula. Böyle de değil tabii. Nasıl yapacağız? Erken uyuyacağız yani. Anladın mı? Gece 1'de 2'de olmaz yani. TikTok girmeyeceğiz. Instagram işte Facebook, YouTube'da çok zaman öldürmeyeceğiz arkadaşlar. Senin için faydalı olan ne varsa sadece onlara yönelecek. Ha, YouTube videoları mı izliyorsun? İzle bak, burada ne güzel senin için video çekiyoruz. Senin için faydalı mı? Faydalı. Bunları izleyebilirsin. Ama haricinde kalkıp biraz böyle izleyeyim, zaman geçireyim. Hayır arkadaşlar. O zaman senin zamanını öldürür sevgili dostum. Orada harcadığın zaman boşa giden zamandır. Lütfen bu konuda daha hassas davranın. Ve son olarak sevgili arkadaşlar, yapmanız gereken şey Startfen Akademi'nin kitapları var. Bunları <laughs> almanızı tavsiye ediyorum. Mutlaka bunları ne yapalım arkadaşlar? Almaya çalışalım. Çünkü içerisinde arkadaşlar özenle seçilmiş sorular var. Ve bu soruları sevgili dostlarım sizler için özel olarak hazırladık. Paragraf kitabımız var mesela. Matematikte çok güzel kitaplarımız var. Bu arada matematik soru yazarları hocamıza da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu tarz kitapları değerlendiriyoruz güzel dostlarım. Emin olun bunlar sizin için verilen emeklerdir, gayretlerdir. Siz başarmak istediğiniz zaman başarabilirsiniz. Sen başarmak isteme. Bak, başarmak isteme. Ben sana Nobel ödüllü işte Orhan Pamuk'u getireyim, sana Türkçe anlatsın. Kıymeti yok. Ama sen başarmak iste. Ben sana senin yan sırandaki arkadaşını getirtip sana konu anlattırayım. Emin ol sen anlarsın ve başarırsın. Tüm mesele istememiz. Arkadaşlar isteyeceksiniz. Bu hedefe koşmak için var gücünüzle çalışacaksınız. Çünkü biz şunu biliyoruz. LGS bir kurşun arkadaşlar. Sadece bir kurşununuz var. İkinci bir kurşununuz yok. O nedenle öyle bir çalışacaksın ki hedefi tam 12'den vuracaksın. Bu duygularla ben her birinizin çok güzel neticeler alacağınıza inanıyorum. Lütfen elinizden gelen gayreti gösterin. Biz size güveniyoruz. Aileniz size güveniyor. Öğretmenleriniz size güveniyor. Başarmamak için hiçbir nedeniniz yok sevgili dostlarım. Kendinize iyi bakın. Sınav yolunda herkese başarılar diliyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.